<laughs> İyi, nefes alıyor. <laughs> Öyle bakma teyze. İlk defa kızım oluyor. Biraz telaş yaptık işte.
Anne.
Cennet.
Ah, şunu sırtına.
İyiyim ben.
Ver bana oğlum, ver. Gel bakayım kızım, öne eğil biraz. Cennet.
Yeter. Bu olanlar gerçek değil. Bu olanların hiçbiri normal değil. Gerçek değil. Ben burada kalamam. Ben bununla nefes alamıyorum.
Cennet.
Dur, şimdi sen bana müsaade et. Cennet, giy şunun üstüne, hadi içeri gir.
Bırak beni. Bırak. Sen benim babam falan değilsin, duydun mu? Benim babam öldü. Sen benim babam falan değilsin. Bırak şimdi kolumu. Ya bırak. İmdat! Yardım edin! Yardım edin, bırak beni, İmdat!
Yardım edin! Bu kız babası olduğuma inanmıyor. Yardım edin! Taş yürekli adamın tekiyim ama bu kızın gözlerine bakarken yüreğim dağlanıyor. Yardım edin! Anası yıllarca bir kızım olduğunu bile söylemedi bana. Yardım edin! O da yetmezmiş gibi kızını ortada bırakıp gitti. Yardım edin. Bunca yıl sonra kızıma kavuşmuş. O da beni istemiyor. Yardım edin! Bak kimse gelmiyor. Çünkü bize bizden başka kimse yardım edemez. Cennet. Kızım. Hala inanmıyorsan bir damla kana bakar gider bir DNA testi yaptırırız ha. Ha? Yine de istemezsen beni görmek, onu da yaparım. Yok nefes alma git. Öl de ölürüm. Yeter ki sen kendini sokaklara atma. Çünkü hiçbir baba buna izin vermez. Ben senin babanım. Bağırsan da çağırsan da babalığımı yapacağım. Kızım.